Mı?
Tavuğu? Günaydın hayatım.
Hiç alışkın değilim birilerinin bana kahvaltı hazırlamasına.
Artık alışacaksın bundan sonra böyle.
Teşekkür ederim. Günaydın.
Günaydın. Aa, eyvah.
Karıcığım, halam otelde rahat etmez diye bizde kalacak.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olarak bize destek verin ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum da gördünüz mü arkadaşlar? Yani Bahar yani kendi evinde başka biriyle <laughs> beraberken başka biri gelip kapıyı çalıp karıcım demesi, ulan bu kimin karısı kimin sevgilisi, Allah Allah nasıl oluyor lan bu? Kimin evi kimin evi değil. Bu diyor ki benim evimde kalacak, ulan evinde başka biri var. Ulan nasıl bir şey lan bu <laughs> böyle baktığım zaman çok şaşırdım yemin ederim ya. Böyle özellikle bu kare çok böyle tuhaf bir kare dönüştü. Doğru değil mi arkadaşlar? Bunu yorumda sizinle konuşmak istiyorum. Bakalım siz bu konuda ne diyeceksiniz? Düşüncelerinizi almak isterim. Kanalımıza abone de olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.